Yavaş yürüyeceğiz buradan. Bak ayaklarını göster. Ayaklarına bak. Böyle çok bak göster. Göster. Göster tamam. Güzel bir yayın. Güzel bir yayın. Vatandaşlar için haftaya gelmiş. İşte görüyorsunuz Tuz Gölü'nde bir devasa işte gördüğünüz gibi vatandaşlar ellerine ayaklarını almışlar.
ATV haberi mi? ATV haberi.
Gördüm ben hatta. Lerinden birisi olduğunu belirtelim. Tabii burada birazcık çamura denk geldiği için. Efendim merhabalar.
Como si cogiera el desierto con la mano, la sal. Sí, espérate.
Belçika'dan geldim ben bayram tatili için. Bugün de dünden planlarken Tuz Gölü'ne gidelim dedik. Şu anda Kırıkkale'den geliyorum sırf bura için. Yani güzel, çok güzel. Sağlıklı olduğunu, hani mantar olsun, ayak rahatsızlarından da çok iyi geldiğini duydum yani. Gitmek istedim, gelmek istedim daha doğrusu geldim. Yani güzel bence.
Kendimiz geldik, burada geziyoruz. Herkese tavsiye ediyoruz. Göl çok güzel bir yer. Şifalıdır suyu. Ayak hastalıklarına falan çok iyi geliyor zaten. Herkes gelsin yani. Herkesi bekleriz buraya. Gölün özelliği ayak hastalıklarına, ayak kokusuna, ayak mantarına çok güzel geliyor yani. İyi geliyor ayaklara. O da herkes geliyor yani. Genelde görüyoruz zaten. Biz sürekli buradayız kendimizde.